Ben eee Kütahya Tavşanlı Merkez Yeni Köyü'nden Hatice Gürbüz. Hatice Gürbüz'ün babaannesiyim. Size şimdi mani söylüyorum. altmış beş yaşındayım. Bahçelerde gezerim, inci boncuk dizerim. Gelme oğlan arkamdan, seni sevda ederim. Ayanam, abobam, kabak aş olmaz. Kayınlanın gavuruna dünya baş olmaz. Karaduda yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. E, yağmur değil ıslayan, ben sevdadan ıslandım. Şimdi de kendi yazmış olduğum şiiri okuyorum. Şehit Çocuğu. Bir şehit çocuğu gördüm henüz yedi yaşında. Bin bir sitem vardı o gözünün yaşında. Babasının aldığı bere vardı hala başında. O şehit çocuğu babasının tabutu başında. Sen şehit oğlusun, başın dursun dik. Baban şehit oldu, olmasın boynun eğik. Babana yoldaş oldu Çanakkale'deki seyit. Sen şehit oğlusun, yiğit oğlu yiğit. Sen şehit oğlusun, gururlusun, değişsin havan. Şehit kanıyla mayalanmıştı mayan. Bayrağı teslim alacaksın yaşın geldiği zaman. Vatan için atmayan kalp bedenime olsun haram. Taputun başında duruyordu şehidin kızı. Yüzünde tebessüm, yüreğinde derin bir sızı. Sanki babasına niye der gibi ediyordu nazı. Onun için bayrağın rengi bugün daha kırmızı. Şehidin kızı ağlamaktan, üzülmekten yorulmuş. Vatan sevgisi yüreğine ilmik ilmik örülmüş. Baba acısı ne kadar da derinmiş. Olsun varsın bayrak için, vatan için değermiş. Tek isteğim okuduğumda, evlendiğimde babam olsaydı. Babamı vuran it değil de bari insan olsaydı. Ayda yılda gelip hatırımı sorsaydı. Ölmeseydi de gazi olup yara alsaydı. Bitti.